Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Özgür Özel çatışması yaratacak. Bülent Arınç'ın Özgür Özel benim onur kahramanımdır deyişine dikkat edin dedim. Ülkenin gündemi maalesef Recep Tayyip Erdoğan tarafından yine belirleniyor. Memleket batmış, kredi kartlarında faiz oranı yüzde beşi geçmiş. Kadınlarımız daha dün iki tanesi birden yine öldürüldü. Sokaklar adeta Teksas'a dönmüş. Bu teröristler şimdi sokakta tehlikeli olmayacaklar mı? Recep Tayyip Erdoğan muhalefeti birbirine düşürmek isteyecek, bizi parçalamak isteyecek, bunun için oyun kuracak. Bu oyuna gelmemek gerekir. Çünkü defalarca söyledim ki Recep Tayyip Erdoğan oyun kuruyor, oyun. Alan yaratıyorsunuz. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Özgür Özel çatışması yaratacak. Bülent Arınç'a dikkat edin dedim. Bülent Arınç'ın ağlamaktan başka meziyeti olmayan Bülent Arınç'ın FETÖ'cülere, pompacılarda çalışıyor diye maaşını hediye eden, ikram eden Bülent Arınç'ın Özgür Özel benim onur kahramanımdır deyişine dikkat edin dedim. Yıllar sonra Özgür Özel'i methetmesine dikkat edin dedim. Bazen birileri birilerini methediyorsa orada hakikaten art niyet aramak gerekir. İşte bunların başında da Bülent Arınç gelir. Yandaş medyaya dikkat edin dedim. T R T'ye dikkat edin dedim. Bu güzellemelere dikkat edin dedim. Edilir edilmez. Anayasa Mahkemesi'nin bir Mayıs uygulanabilir kararını daha dün uygulamayan birisi nasıl değişebilir ya? Nasıl yumuşayabilir ya? Nasıl demokrat olabilir ya? Mesut Kocagöz'ü Kasım ayında bırakmış olduğu bir görevinden dolayı Şubat ve Mart ayında da oraya gelip o teleferik bakım onarımı yapılmasına rağmen Mesut Kocagöz'ü tutuklayıp zindanda tutsak tutan birisi nasıl yumuşayabilir ya? Nasıl böyle bir yumuşama bekleyebiliriz ya? Ya akıl tutulması yaşıyoruz. Bugünden beri sandalye niye boş? Niye eğri oturdu? Niye doğru oturdu? Emekli mitingi diyorum, emekli mitingi. Diyorum ki demokrasi mitingi, çiftçi mitingi. Millet bunu bekliyor. İnsanlar diyor ki ne oldu? Bizim sorunlarımız gündeme gelecekti. Yazmış C H P'ye yakın arkadaşlar. Şunları şunları sordular. Pekala diyorsun, nerede sordular? Kim görüştü? Görüşmeyi açıklamayacaklar. E siz nereden bildiniz de bunları yazdınız? Şu sekiz maddeyi nereden haberdar oldunuz da? Madem siz haberdar olduysanız niye söylenmiyor? Recep Tayyip Erdoğan kademede bir günden on yedi yıl kaybeden adamın derdini bilmiyor mu? Staj ve çıraklık mağdurunun derdini bilmiyor mu? Birisi yazmış, mülakat kaldırılacak diye söz verdiniz demiş. Recep Bey cevap vermiş. Bakın bir de konuşmadan kimsenin haberi yok. Diyalog bile var ortada. Recep Bey demiş ki bazı demiş memuriyetlerde mülakat olması gerekir. Şimdi hangi memuriyetlerde mülakat olması gerekir? Tarikat ve cemaat mensuplarını göreve alacağınız memuriyetlerde mi? Askeriyede, poliste, Ve milli eğitimde değiştireceğiniz yeni müfredatta alacağınız öğretmenlerle mi mülakatın bazı yerlerde devam etmesi gerekecek? Yani ülkenin gündemi maalesef Recep Tayyip Erdoğan tarafından yine belirleniyor. Recep Tayyip Erdoğan kendi çalıyor, kendi oynuyor. Biz de sadece seyredip alkış tutuyoruz. Alkış. Yani dört saattir bütün kanallara bakıyorum. Bütün kanallar derken yandaş kanalları sildiğim için onlara bakamıyorum. Mecburen Halk T V, Sözcü T V, işte kısmen K R T, Tele bir böyle seyrediyorum.
Tamam, saymayın hepsini tek tek, boş ver.
Allah'ın işine bak ya. Koltuk niye boş ya? Kocaman kocaman adamlar oturmuşlar. Bu koltuk niye boş? Koltuğun boş olmasının anlamı ne? Yani sorulması gereken soru, memleket batmış, kredi kartlarında faiz oranı yüzde beşi geçmiş, bankalar mevduat faizine uyguladığı stopajı artırmış, kur korumalı mevduata yani yandaş tefecilere stopaj vergi yok. Yandaş zengin edildikçe zengin ediliyor. Dünya Bankası I M F'e teslim olmuşuz. Kadınlarımız daha dün iki tanesi birden yine öldürüldü. Öldürülmeye devam ediyor. Sokaklar adeta Teksas'a dönmüş. Ya bakın, İstanbul gibi bir vilayetin valisi, vali demeyeyim özür dilerim, Davut Gül beyefendi. AK Parti İl Başkanı Davut Gül dün bir açıklama yapıyor. Diyor ki iki yüz on tane suçluyu yakaladık. Devlet yarına bırakır ama yanına bırakmaz diyor. Ya isyan etmemiz gereken bu aslında. Neyi değişti bu Recep Tayyip Erdoğan? Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul İl Başkanı Davut Gül iki yüz on iki kişiyi daha herhangi bir şekilde hakim, savcı, mahkeme görmeksizin suçlu ilan ediyor ve diyor ki devlet yarına bırakır ama yanına bırakmaz. Şimdi biz niye sormuyoruz? Bu akşam bunu sormalıyız ya. Pekala Davut Gül, A K P İl Başkanı Davut Gül, yüz seksen ikisi bu akşam serbest bırakıldı. Ne oldu şimdi, suçlu sokakta mı geziyor? Ne oldu, suçluları halkın içine mi saldınız? Bu teröristlerdi de bu teröristler şimdi sokakta tehlikeli olmayacaklar mı? İşte bunlar sorulmalı. Dün kırk iki bin polisle sen anayasaya göre Taksim'de Taksim gösterisi, bir Mayıs gösterisi yapılabilir denilmesine rağmen anayasaya uymamış bir adamın efendim neymiş? A K P Genel Merkezi'nde kabul etmiş. Pardon, A K P Genel Merkezi de demiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi de öylesine yumuşamış ki Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Merkezi'nde. Vay vay be. Bir günde değişti ya. Bir günde her şey o kadar güzelleşti. Tekrar söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan otuz bir Mart'ta kaybetti, yenildi, psikolojisi bozuldu, dengesi bozuldu. Recep Tayyip Erdoğan ve saraydakiler, özellikle birinci Parti Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere muhalefeti birbirine düşürmek isteyecek, bizi parçalamak isteyecek, bunun için oyun kuracak. Bu oyuna gelmemek gerekir.
Peki.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.